Uzun bir aranın ardından tekrardan herkese merhaba. Ben Furkan Hakimoğlu. Bugün size Devre Analizi 2 laboratuvar dersinin vize sınavında yer alacak seri RLC ve paralel RLC devrelerinin simülasyon üzerinden kurulumunu gerçekleştireceğiz. Önce seri RLC devremizin kurulumunu gerçekleştirelim. Hemen önce bir güç kaynağımızı alalım. Ardından koldan geçen akımımızı alalım. Ardından kondansatörümüzü bağlayalım. Ardından bobinimizi bağlayalım. Ardından direncimizi bağlayalım. Aynen. Şimdi elemanlarımızın üzerine düşen voltaj gerilimini de gözlemleyecek olursak hemen bir devre dizaynımızı gerçekleştirelim. Evet, bağlantılarımızı gerçekleştirip verilerimizi girmeye hazır hale getirelim. Bir tane de ground alalım. Ground topraklama. Pardon. Ampermetremizi milivolt, miliamper, çok özür diliyorum, miliamper kademesine getirelim. Kondansatörümüzü okul numaramıza oranla istedi sayın hocamız. Ben de önce direncimden başlamak istiyorum. 354 katlar olarak gitmeye çalıştım. 708 ve 1062 nanofarad. Aynen. Henry, bu da nano Henry değil, mili Henry cinsinden olması gerekiyor. Önce bir devremize enerjimizi verelim. Enerji vermeden önce frekans değerlerimizi girmemiz gerekiyor. 220 volt kullandım. 50 Hz olacak şekilde frekansımda. Evet, şimdi devrem hazır. Bağlantılarında herhangi bir sıkıntımız yok. Önce bir enerjimizi verelim. Evet, enerjimizi verdiğimiz zaman 74.6 miliamperlik bir akım geçtiğini gözlemlemiş oluyoruz. Kondansatörümüzün üzerinden 221 Voltaj 220 volt geçtiğini görüyoruz. Bobinimizin önünden 2.38 volt akım geçtiğini görüyoruz. Direncimiz de 26.4 voltluk bir akım geçtiğini gözlemlemiş oluyoruz. Şimdi hemen osiloskop bağlantısına geçelim. Evet, osiloskopumuzu da bağladık. Hemen verelim. Evet, ben daha önceden bunları kapatmış bulunmaktayım. Diğer kanalların. Zaman kaybetmek açısından da bunları önceden ayarladım osiloskopu. Şimdi sarı çizgimiz kaynak gerilimini, mavi çizgimiz ise bobin geriliminin, yani bobinin çıkışından gelen sinyali göstermekte. Hemen sayalım sarıdan nereden? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane 10 karelik bir boşluk olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. Bir sinüs dalgası ise 360 derece olduğuna göre ve bir sinüs dalgasına 10 tane kare sığıyorsa 360 bölü 10'dan 36 derecelik bir açı elde etmiş oluyorum. Benim şu iki mavi ve sarı çizgilerin arasındaki açımız ise yaklaşık 2 kare olduğu için, hatta 1 2 kare, aynen 2 kare olduğu için 2.25 bir faz farkımız ise 2.25 derecelik bir açı söz konusu oluyor. Faz açımızı ise nasıl hesaplıyoruz? 2.25 çarpı 36 yaptığım zaman 81 derecelik bir faz açısını gözlemlemiş oluyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi paralel RLC devremiz için kurulumu gerçekleştirelim. Evet, tekrardan merhaba. Şimdi paralel RLC devremizin kurulumunu gerçekleştireceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Önce bir güç kaynağımızı alalım. Ardından bir osiloskop değerlerimizi görmemiz için direnç bağlayalım. Onun ardından bir bobinimizi bağlayalım. Direncimizi bağlayalım. Ve ardından kondansatörümüzü bağlayalım. Şimdi hemen şunun bir devre dizaynını gerçekleştirelim. Pardon. Evet, hemen ground'umuzu bağlayalım. Ground, pardon.
Evet. Direncimiz 354 ohm. 708 milihenry. 8 milihenry. Bobinimizin değeri, kondansatörümüzün değeri ise 1062 mikrofarad. Evet. Hemen giriş seviyemizi yapalım. 280 volt kullandım bu devremde. Frekans değerim olarak da 50 Hz kullandım. Evet. Osiloskop bağlantımızı gerçekleştirelim. Sarı olan giriş kaynak gerilimine, bir şey daha fark ettim hemen. Diğeri ise bobinimizin girişine bağladık. Ayrıca osiloskopumuz için kontrol gözlemlememiz için osiloskop sinyal üzerine sinyalleri gözlemlememiz için 1K'lık direncimizi de koyduk. Evet, devremiz enerji vermeye hazır. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet. Şunları kapatalım. Şunu 40'a getirelim. Pardon. Şunu şöyle yapalım. Pardon. Şunu şöyle yapalım. Mavi biraz. Pardon. Evet. Şimdi sarı çizgiyi gösteren kaynak yerimizi, mavi olan ise bobinimizi gösteriyor demiştik. Şimdi bir karenin üzerine düşen kaç kare sığdığını gözlemleyelim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kare sığdığını gözlemlemiş oluyoruz. Bir tam tur 360 derece olduğuna göre ve bir sinüs dalgası 9 kareye sığıyorsa 360 bölü 9'dan 40 derecelik bir açı verdiğini gözlemlemiş oluyoruz. Yani benim şuradaki açımın değeri 1.14. 11.14 derecelik bir faz farkı açısı vardır. Şimdi faz açısını da nasıl hesaplayacağım? 1.4 çarpı 40 yaptığım zaman hemen hesaplayalım siyanızı da. Çarpı 40 yaptığımız zaman 56 derecelik bir faz açısını bulmuş oluyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin herkese.